Trigonometrik fonksiyonlar ikiye geçiyoruz arkadaşlar. Burada da sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının değer aralığını bulacağız. Şimdi diyoruz ki ilk başta bize verilen birim çember üzerinde alınan bir P X Y noktasının apsisi ve ordinatı daima ne arasındadır? Eksi bir ile bir aralığı kapalı aralığındadır arkadaşlar. Neden? Çünkü adı üstünde birim çemberin yarıçapı neydi? bire eşitti. Dolayısıyla benim alacağım noktanın apsisi de ordinatı da daima eksi bir ile bir arasında olmak zorunda. Eğer biz şu an trigonometrik fonksiyonlardaysak x eksenine kosinüs, y eksenine sinüs dendiğini biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar kosinüs değeri de sinüs değeri de ne, hangi aralıkta olacak? Eksi bir ile bir aralığında olacak diyoruz. Yani nedir burada mesela? Açımız A ise gördüğünüz üzere kosinüs A da eksi bir ile bir arasında olur. Sinüs A da eksi bir ile bir arasında olacaktır diyoruz arkadaşlar. Buradaki A açısı ne olursa olsun hiç fark etmez. Tüm açılar için sinüs ve kosinüs değerleri nedir arkadaşlar? Daima eksi bir ile bir arasındadır. Burası işte altmış derecede olabilir, yüz kırkta olabilir, işte yetmiş beşte olur, beşte olur, hiç fark etmez. Her, her açı için sinüs ve kosinüs değerleri daima eksi bir ile bir arasında yerin, e, değer alacaktır. Yani işte burası üç A diye eksi üç ile üç olmuyor arkadaşlar. Bu açı kaç olursa olsun hiç fark etmez. Bu aralık hiçbir zaman değişmez. Eksi bir ile bir kapalı aralığındadır diyoruz. Hemen ilk örneğimize bakalım. iki sin x artı bir ifadesinin değer aralığını bulunuz demiş. Şimdi ben ne biliyorum arkadaşlar? Sinüs x'in eksi bir ile bir aralığında olduğunu biliyorum. O zaman bu eşitsizliği ne yapacağım? A'ya benzeteceğim. Ne yapmamız lazım önce? Her tarafı iki ile çarpmamız lazım. Dolayısıyla eksi iki küçük eşittir iki çarpı sin x küçük eşittir iki olur. Bir de her tarafa ne ekleyeceğiz? Artı bir ekleyeceğiz. Dolayısıyla eksi bir küçük eşittir iki sin x artı bir küçük eşittir üç oldu. Yani buradan buraya geçerken ne yaptık arkadaşlar? Artı bir ekledik. Artık bakın burası ne olmuş oldu? A olmuş oldu. O zaman A'nın değer aralığı nedir arkadaşlar? Eksi bir kapalı üç kapalı aralığıdır diyebiliriz. Diğer sorumuza bakalım. Verilen ifadenin alabileceği en büyük ve en küçük değerleri bulunuz demiş. Biz kosinüsün arkadaşlar ne olduğunu biliyoruz. Eksi bir ile bir aralığında olduğunu biliyoruz. Burası kosinüs dört x olsa değişir mi peki aralık? Hayır, değişmez. Açıla ne olursa olsun dedik. Kosinüs ve sinüs değerlerinin aldığı, yani aldığı değerler eksi bir ile bir arasındadır dedik. Şimdi ne yapalım? Bundan eksi iki çıkartalım arkadaşlar. Yani iki çıkartalım. Eğer iki çıkartırsak burası eksi üç küçük eşittir. Kosinüs dört x eksi iki küçük eşittir eksi bir olur. Şimdi her tarafı bir de ne yapalım arkadaşlar? bir bölü üç ile çarpalım. Yani üçe bölelim. Dolayısıyla eksi bir küçük eşittir kosinüs dört x eksi iki bölü üç küçük eşittir eksi bir bölü üç olmuş oldu arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifadenin alabileceği en büyük değer, e, kaç olmuş oldu? En büyük değer eksi bir bölü üç iken Alabileceği en küçük değer ise kaç oldu arkadaşlar? En küçük değer ise eksi bir olmuş oldu diyoruz. Geldik son sorumuza. Aşağıda verilen tahtada yazan soruyu Arda cevaplamak istiyor. iki çarpı sin alfa eksi üç ifadesini alabileceği tam sayı değerleri nelerdir diye sormuş. Arda gördüğünüz üzere eksi iki, eksi bir, sıfır ve bir tam sayı değerlerini alabilir diyor. Buna göre Arda'nın yanlış bulduğu değerlerin kümesini istemiş. Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar? Sinüs alfanın eksi bir ile bir arasında değer aldığını biliyorum. Bunu ne yapmış? iki ile çarpmış. O zaman biz de bu eşitsizliği ne yapalım? iki ile çarpalım. Çarpı iki. Yani eksi iki küçük eşittir iki çarpı sin alfa küçük eşittir iki olur. Sonra ne yapmış? üç çıkartmış arkadaşlar. O zaman biz de bu eşitsizliğin her tarafından üç çıkartırız. Eksi beş küçük eşittir iki çarpı sin alfa eksi üç küçük eşittir eksi bir olacak arkadaşlar. Yani alabileceği değerler nelerdir? Eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki ve eksi bir alabilir arkadaşlar. O zaman e, ne dedik? İşte eksi ikiyi alabilir dedik. Eksi biri de alabilir dedik. Yanlış verdiği cevap sıfır ve birdir. Doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz.